Darıldın mı cicim bana, hiç bakmıyorsun bu yana. Darıldıysan barışalım, kumru gibi koklaşalım. Esmerim güzelim su dilim, ben yanıyorum. Aman Allah çok seviyorum. Esmerim güzelim su dilim, ben yanıyorum. Aman Allah çok seviyorum.
Evet, bu güzel fasıl için orkestramızı alkışlıyoruz. Sağ olun, teşekkürler efendim. Şimdi de huzurlarınızda Ateşlerin Efendisi, Alev üfleyen adam Sedat geliyor.
A- aman Rıza! Bu herif mekanımı yakmasın. Ah!
Yok be patron. İşini biliyor adam. Dert etme. <laughs>
Pembe bu herif kim be, yangın çıkaracak.
Tanımaz mısın Etim? Benim alaoğlu Sedat'tır. Maşallah, görür müsün nasıl da ateş üfler, sirklerde çalışır ha.
Ya herif ne güzel ağzıyla ateş üfler be. Evde tüp bitince çağır Sedat'ı gelsin. Ağzında yemek pişirelim böyle. <laughs>
Kuru fasulye bile pişer bunun ağzında.
Kız iyi hatırlattınız ha. Bu kış soba kurmayız artık. Her akşam Sedat'ı oturmaya çağırırız, onun ateşinde ısınırız ana.
Sağ olun efendim, elleriniz dert görmesin. Şimdi de huzurlarınızda Orta Doğu ve Balkanların en iyi rakkaseleri Sultan ve Fatoş.
Koş koş Muharrem, koş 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 koş.
Koş anam koş koş.
Çek lan ayağını, çek çek çek.
Şşt, Sedat gel buraya. Gel oğlum gel gel. Üstlerine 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 üstlerine. Ay işte böyle ha, üstlerine üstlerine üfle.
Durun, ne yapıyorsunuz be?
Gel.
Yakacakmışsınız mekanımı.
Şikayetçiyiz komiserim.
Esas biz şikayetçiyiz komiserim.
Çıra gibi yandık vallahi komiserim.
Tüylerimi yaktılar komiserim, bakın bakın.
Fena mı oldu? Parasız ağda yaptırdın. İnsan kılığına girdin azıcık.
Susun be!
Nedir bu haliniz? Yangından mı çıktınız?
Aynen öyle komiserim, yangından çıktık.
Bu cehennem zebanisi yaktı bizi komiserim.
Şş, komiserim bu pembe gacısının şeyidir bu, akrabasıdır bu Sedat. Geldi bize hokkabazlık yaptı.
Kızım hani hokkabaz falan diye hakaret etme adama. Kimsin evladım sen?
Hokkabazım evvelallah komiserim.
Allah Allah.
Hakikaten de hokkabazdır. Şey yani komiserim. Sirklerde öyle şey yapıyor, hokka oyunları yapıyor. Arada bir böyle alevleri üflüyor, alevleri yutuyor, üflüyor, yutuyor, yapıyor bunlar.
Ha şimdi anladım.
Komiserim böyle var ya, ağzından ateşler falan üflüyor. Ejderha gibi bir görseniz vallahi.
Bu zebani komiseri bize ateş üfledi, bu pembe gacısı da alaturaları çorlattı.
Yani komiserim hem paramızı aldılar hem bizi yaktılar. Komiserim şikayetçiyiz ya.
Şikayetçiyiz vallahi komiserim.
Ya şikayetçiyiz komiserim. Ya asıl biz şikayetçiyiz komiserim.
Ya
Biz şikayetçiyiz.
Vallahi, vallahi hepimiz şikayetçiyiz vallahi komiserim.
Yeter be! Bir hokkabazınız eksikti. Yani sirke çevirdiniz karakolu. Bir tane dans eden fille iki tane de palyaço getirin de tamam olsun bari.
Aa komiserim, bizim bir akrabamız var. Onun kardeşi var Cevat. Sirklerde palyaçoluk yapıyor. Yalnız fil işi biraz...
Defolun! Hadi hepiniz defolun!
Defolun bundan hadi.
Defolun! Hadi!
Komiserim, eğer istersen anam Sedat'ı yollarım sana istediği zaman böyle yüzünü üfler ateşleri ha üfler.
Defol dedim! Dışarı!
Hoşça kal, hoşça kal.